Bizim her gün yediğimiz Allah'ın haram kıldığı o meyve ne? Müslümanların çoğu bu meyveyi çok seviyor. Fakat Allah Teala bu meyveyi yemekten kaynaklanan günahlardan sakınmamızı emrediyor. Yüce Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'de bize haram kıldığı o meyve gıybet meyvesidir. Allah kitabında onu yiyeni en çirkin sıfatlarla betimlemiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizi bu konuda uyarmıştır. Hasan-ı Basri Hazretleri bu meyveyi kadınların meyvesi olarak adlandırmıştır. Biz bunun sadece kadınlarla sınırlı olduğunu pek zannetmiyoruz. Zira günümüzde ister kadın olsun, ister erkek, herkesin meyvesi olmuş durumda. O halde bu meyveyi kendimize haram kılmamız gerekiyor. Allah Teala bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Bir kısmınız diğerlerinizin gıybetini yapmasın. Sizden biriniz ölmüş kardeşinin etini yemek ister mi? Bundan tiksindiniz değil mi? Bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz şöyle buyurmuştur. Gıybet, kardeşini hoşuna gitmeyecek şekilde anmandır. Başkalarına kardeşinin ayıplarını anlatmak, onun hoşuna gitmeyecek şeyleri söylemek demek olduğundan ancak dille söylemek haram olmuştur. Kaş göz işareti yapmak, ima, işaret ve yazı gibi gıybet anlamı ifade eden her harekette gıybettendir. Mesela elle birisinin uzun veya kısa boyluluğuna işaret etmek, bir şahsın ayıpları hakkında yazı yazmak gıybettir. Gıybeti tasdik etmek de gıybettir. Gıybet yapılan yerde susan kişi, gıybete ortak olmuş olur. Diliyle gıybetçiye karşı duramayanın kalbiyle inkar etmesi gerekir. Allah Resulü şöyle buyurur. Bir kimse yanında hakarete maruz kalan bir mümine gücü yettiği halde yardım etmezse, Allah o kimseyi kıyamet gününde insanların önünde rezil eder. Her kim gıyabında kardeşinin kusurlarını söyletmezse, kıyamet gününde Allah da onun kusurlarını örtmeyi tekeffül eder. Ey kalbiyle değil, sadece diliyle iman edenler topluluğu! Müslümanların gıybetini yapmayınız, ayıplarını araştırmayınız. Zira kim kardeşinin ayıp ve kusurlarını araştırırsa, Allah da onun kusurlarını araştırır. Allah kimin kusurunu araştırırsa, onu evinin içinde bile olsa rezil ve rüsva eder. İslam dininde kardeşlik olgusunun, müminler ancak kardeştir. İhtilaf ettikleri zaman iki kardeşinizin arasını düzeltin ve sakının ki merhamet olunasınız. İlahi buyruğuyla kurulmuş olması, İslam toplumunu bu iman kardeşliği üzerinde yükselen güçlü bir toplum yapmaktadır. Böyle bir toplumda gıybet yoktur. Çünkü Hazreti Peygamber'in buyurduğu gibi, mümin müminin aynasıdır. Mümin iki el gibidir. Birisi diğerini temizler. Bu ölçüler toplumu fitne ve bozgunculuktan uzak tutar.
Bir Müslümanın değil gıybet yapması ya da gıybete ortak olması, dedikodu yapılan ortamda dahi bulunmayıp oradan ayrılması gerekir. Ayrılma imkanı olmayanlar hem gıybet edenleri uygun bir dille uyarmalı hem de gıybete katılmayıp başka işlerle meşgul olmaya ve dinlememeye gayret etmelidir. Gıybeti yapılan kişinin duyduğu zaman üzüleceği, alınıp sinirleneceği ya da utanacağı şeylerden başkasına bahsediyor olmak, sadece Müslümana değil, etik olarak herhangi bir insana da yakışmayan, çirkin bir hareket olan gıybet, kusurları örtmeyi ilke edinmiş İslam inancına hiç ama hiç yakışmayan bir harekettir. Alemlerin yaratıcısı Allahü Teala günahkar kullarını dahi koruyup himaye ettiğini, rahmetinin gazabına gelip geldiği gerçeğiyle gösterir. Gıybet eden kişinin de günahlarından kurtulması için pişmanlık duyması, Allah'ın bu yüce rahmetine sığınarak içtenlikle tövbe istiğfar etmesi ve ayrıca gıybet ettiği kişiyle helalleşmesi gerekir. Helallik isteyen karşısında gıybeti yapılan kişinin de merhametli davranarak bu durumu affedebilmesi hayırlıdır. Sen af yolunu tut, iyiliği emret, cahillerden yüz çevir.